Deniyorum. Hadi açılış video. You want to say something?
Yes, I want to say I love Australia.
Uh-huh. <laughs>
Yes. And Australia good.
Yes.
Number one country.
Yeah.
Me, I'm from Lebanon.
Ah, Lebanon is the number one country.
Yeah, Lebanon, yeah. Number one country, Lebanon.
Yeah. <laughs>
Yes.
Zafer Turizm'le bunların hepsini geri göndereceğiz.
Bunun gerçek olma ihtimali var mı?
Diyor ki bunun gerçek olma ihtimali var mı diye soruyor da.
%60.
Oğlum biz bu suyu atlasak kaç tane vardı lan? Kaç tane yer bize?
Bu suya atlasan ölmen 10 dakikaya sürmez.
Yok oğlum, kaçabiliyorum bunlardan ya.
Burada nasıl kaçacaksın oğlum?
Lan bir gir çöksene. Milyon izlersin de Enes de para kazansın.
Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz.
If he jumps into the water, can Tasmania escape from the alligator?
What? I didn't get it.
Abi dedin geldi.
He said, if I jump into the water, if he can escape from that creatures, that animal.
Uh-huh. Uh-huh.
What's that animal? Kangaroo.
Alligator, no alligator,
No.
Alligator or turtle is kaplumbağa.
turtle, Alligator, alligator.
Alligator ne?
Alligator, alligator.
Alligator.
Crocodile.
Crocodile oğlum.
Alligator ne?
Alligator değil mi ya?
Crocodile oğlum.
What do you call in English?
Crocodile.
There's a
Ben YouTuber olursam çok izlenir.
Kanalın adı ne olacak? Cahiller sohbete başladı.
Cahiller nasıl sohbet edilir? Evet arkadaşlar. Tak bakayım seni dövüyor mu amına? Bir dövsün de seni. Oğlum ne çanta yapmışsın lan Enes? Öyle geldik. Kanguru. Bunlar oğlum evcilleşmiş. Kayısılarıyla ünlü ilimiz Malatya'dan hepinize selamun aleyküm. Ölümsüz aşklar var da ölmeyen aşık var mı? Güvenme gençliğine, kaderde seni siker.
Müslüman uyuma.
Valla babam CHP rozetini taktı. 6 ay olmadan Bursa'yı aldık. Hadi.
CHP'nin kaderi değişti.
Kaderini değiştirdi.
CHP 27 yıldır veya 37 yıldır babanı mı bekliyordu?
Babam <laughs> bekliyormuş. Yani tamam, Atatürk de büyük lider ama babam da az değil.
Babanın etkisini görmezden gelemez.
Babam da az değil yani.
Türkiye babanın etkisini...
Gelemezsin. Gördün nasıl kırmızıya boyadık? Boyadık.
Doğru.
Babam da az değil.
Yalnız mükemmel bir hava var bugün. Bugünle alakalı tek kötü yan, girişe 40 dolar verdim. Onun haricinde her şey güzel. 55 tamamen psikolojik zaten. Zaten fiyat 40'tı.
<laughs> Öyle mi?
Oğlum bunlar zaten sokakta da yok mu? Papağan değil mi bunlar? Ne bu?
Papağan ama siyah.
Abi bu nasıl bir yol ya? Şuna bak. Bir de sen Samsung'un kamerasını beğenmiyorsun.
Kanka Samsung'un kamerası zaten. Oğlum iPhone kamerasını da Samsung üretmiyor mu?
Yo.
Sanki ben öyle bir şey duydum.
Yok.
Steve bana öyle dedi ama.
Steve öldü kardeşim.
İyi öldü mü? Öldü.
Tamam kardeş.
Aa.
Hangisi lan bu? Ne kadar çok sesi çıkıyor.
Bu galiba.
Buraları kaydedeyim.
Alex Natural Walk.
Buraları kaydediyorum ki şeyler olur belki.
I don't know. I don't know.
Ne yaptım oğlum?
Utku bu işi çok sevdi ya.
Mona, Mona, what's your favorite color? Green.
Green.
Thank you.
Gördüğünüz gibi İngilizce'de adam röportaj bile yapıyor.
Turkish.
Bu adam bu seviyeye 1,5 senede geldi.
In Turkish? Green.
No, I mean how to say Turkish in Turkish.
Türkiye. Made in Turkey ya. You know?
Made in China, you know.
What's made in
Talk, you know, talk. Kaan.
car?
Yeah.
Which brand?
Ya <laughs> Almanca'ya geçti.
Which brand?
Kaan is
Aircraft.
It's like an aircraft.
fighter, fighter, you know?
<laughs>
Oğlum fighter lan.
Doğru.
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 That's right.
What about talk?
Togg is better than all the Chinese brand car.
Emrah'tan önemli bir soru geldi. Emrah, sorunu izleyicilerimize paylaşır mısın lütfen? Paylaşır mısın?
Bu papağanlar bize tekrar ediyor mu?
Sor bakayım bir şey.
Müslüman uyuma.
Yuma.
Evet, Reptile Park. Oğlum ne kadar çok sesi çıkıyor ya.
Bir daha bağırla.
Benim sesimi bastırıyor. I just saw a tourist. Hello, excuse me. Can I ask something?
Yeah, yeah. Too close.
Okay, what would you like to tell me about here?
About here, it's a beautiful land with a lot of animals, and Arif is a great tourist guide.
Yeah. Oh, thank you.
Yeah.
What about Utku?
Ne? Bakma.
Evet arkadaşlar, Reptile Park'a geldik. Ya bu koalanın da kötü yanı abi, günün 20 saati uyuyor. Bizim Utku'dan daha beter.
Ayarlayacağız.
Wake up, time to work.
Mona.
Yes.
Evet. Evet, İngilizce practice.
Come here, hadi come here, come here.
Okay. After having selfie, what would you like to say to Chinese girl?
Oh, thank you.
Thank you.
Thank you.
Ha.
Just thank you.
Yeah.
Okay.
Good, good.
That's good. That's perfect. Bunları Melih Gökçek gönderdi buraya.
<laughs> Yay. Oh, tatlı.
Oğlum çok iyi lan. Ben bu kadar uykusuz olduklarını bilmiyordum.
Yeah.
Merhaba arkadaşlar, ben sokak fotoğrafçısıyım ve birkaç fotoğrafınızı çektim.
Yeni kankim.
Abi ben de.
Çok tatlı ya. Nasıl uyuyorsun sen?
Tatlılığa bak ya. Yeni kankime bakın. Yeni kankime bakın. Tatlı kanguru. Look at the baby.
Gel bak.
Hi darling.
Bebeğine bak. Adı Rıfkı.
Anlatıyorum. Bunlar çok tehlikeli hayvanlarmış.
Bu ürün laboratuvarda geliştirildi.
Her türlü bilgi yine benim kanalda bak.
Doğru.
Ben yakarsam buradan sesleniyorum. Enes Ulaşoğlu seni de yakarım.
Selam veriyor. Batman'ı kim aldı lan? Dem Parti, aha.
Demde. Kardeşim senin hakkında çatıdan düştüğüne dair rivayetler var.
Doğru.
Doğru mu yalan mı?
Doğru. Borudan düştüm.
Doğru. Borudan düştü. Nasıl düştüğünü anlatır mısın arkadaşlara? Arkadaşlar düşmesinler.
Arkadaşlar bir gece kafam güzel eve gittim. Benim odamın anahtarı da içeride kaldı. Yani gece saat 4'te tuvalete kalktım.
Hı hı.
Kalkınca kapım otomatik kilitleniyor.
Hı hı.
Odanın anahtarını da odada unuttuğum için sadece altımda don vardı. Anadan yürüyen bir şekilde uyuduğum için bazen donu da çıkartıyorum. Donsuz da yatıyorum.
Al.
Bu ayrıntıyı neden verdin takipçilerimize? Bir beklentin mi var yoksa?
Bilsinler. Tabii tabii tabii. Güzel kızlar, güzel kızlar.
Arkadaşlar donsuz uyumayı sevenler Utku'ya yazsın.
Yani kızlar özellikle bekliyorum yani.
Benim takipçinin %98'i erkek lan.
Yara yedik. Boruya tırmandım. Yani odaya tırmanıp odaya girecektim ama yapamadım. By the way anyway düştük, elimizi kestik. 20 dikiş atıldı ama yaşıyoruz, hayattayız.
Devam. Evet, gördüğünüz gibi buranın koyunları otlanıyorlar. M de bakayım.
Bir fotoğraf çeksene bana ya.
Merhaba, nerelisiniz?
Kanguru çobanı Arif.
2009 ÖSS birincisiyim. Neden? Çobanım.
Tamam. Bence oldu gibi. Bir açı. Lan biraz sesli konuşmamız lazım.
Kanguru da bakıyor yalnız. O da bakıyor.
<laughs> Gel şöyle duralım, gel. İkimiz yapalım. Boş ver. Evet Arif'cim. Şöyle. Ah. <laughs>
Umarım açımız iyidir.
Açımız çok iyi. <laughs>
Oh!
Yes. Give it a more view. Okay.
Don't go. Come on. Come on. Just lay down.
Okay, hadi bir şey yapalım. Nereye geldik kanki? Bizi nereye getirdin bugün?
Evet, bugün Avustralya Sydney Reptile Park'tayız. <laughs> Reptile Park'tayız.
Doğru.
Yaklaşık Sydney CBD'den bir 40-45 kilometre kadar uzak. Gayet günübirlik edinebilecek çok güzel bir park. Burada gördüğünüz gibi birçok kanguru.
Doğru.
Gerçi bunlar tam kanguru da olmayabilir. Kangurunun bir ufakları, farklı modelleri var ama tam olarak ne söyleniyor bilmiyorum.
Kanguru, kanguru. Taşağına baksana.
Ama Türkiye'de hep Türkiye'den bakarsak hepsi kanguru bizim için.
<laughs> Bizim için öyle de. Ayırt etmiyoruz.
Timsahlar vardı, çeşitli kuşlar vardı, koala vardı ama koalalar maalesef uyuyordu.
Buradan nereye gideceğiz Arif? Buradan da şeye gidiyoruz.
Buradan Lakemba, Ramazan'ın son günüymüş. Aramızda Çinli bir arkadaş var, o söyledi. Anyway, Lakemba diye bir suburb var burada. Orada da Ramazan etkinlikleri oluyor.
Bizim zaten videoyu buraya, eski videoyu buraya ekliyorum.
Şuraya veya şuraya koyacağız arkadaşlar.
Şuraya, buraya,
YouTuber'lar genelde bunu yapar. Burada veya burada, burada veya burada bulabilirsiniz arkadaşlar.
buraya bir yere koyacağız. Şimdi onu çekeceğiz. Bu geçen senekini koyuyorum. Yine Arif'le gitmiştik. Bu seneki de artık seneye gelir.
<laughs>
Bizde böyle video ile hemen gelmez.
Doğru, hemen gelmez. Bunun editi var, kurgusu var.
Tabii tabii üstüne düşüneceğiz.
Bugün beğendin mi burayı?
Allah belki.
Sanırım sen <laughs> ilk defa geldin.
Enes kamera. Ben çok beğendim. Ben çok beğendim.
Güzel.
Ne istiyorsun?
Emrah bazı artı 18 problemlerden bahsediyor. Her zaman olduğu gibi. Bazı görmedik.
Neyse hadi yeter. Kapattık. Bam.